Cumhurbaşkanımızın ağzından, devlet başkanımızın ağzından cümle şu: ya silahları bırakırsınız ya da biz silahlarla birlikte sizi gömeriz. Bugün mesela en çok insanların mağdur olduğu konu maaşlar.
Evet.
Eğer biz o parayı harcamamış olsaydık, vatandaşımıza harcamış olsaydık, bugün kişi başına milli gelirimiz on üç bin, on dört bin dolar değil belki yirmi beş bin dolar olacaktı. İngiltere Başbakanı Churchill'in dediği gibi Türkiye e, kurumaya yüz tuttuğunda sulanmalı, boy attığında da kesilmelidir. Bizim mücadelemiz sadece P K K ile değildi. Biz esas mücadelemizi bu hegemonik güçlere karşı verdik ve kazandık.
Kaç ay sürecek hocam bu süreç? Yani tamamıyla P K K'nın silah bırakma süreci kaç ay sürecek?
MİT Başkanımız İbrahim Kalın'ın üç gün önce Hakkari'de bir askeri üsteki bir görüntüsünü, videosunu, o resmi unutmamak lazım.
Bugün biz ne diyoruz? P K K silah bırakıyor diyoruz. Ancak ne yazık ki Türkiye sadece P K K ile de mücadele etmiyor. Ya da P K K tek başına değil. İşte ne var bugün? S D G, S D G var, Y P G var, K C K var, P K K'nın bir diğer kolu, e, P Y D var. Yani bu bütün bu terör örgütlerin ne olacak?
Örgüt liderinin, örgüt elebaşısının çağrısı hepsini ilgilendiriyor, hepsini bağlıyor. Ve
Ben tanımıyorum diyen var mı bu saydıklarımız arasından? Ben bu kararı tanımıyorum ve eylemlerime devam edeceğim.
Kandil'den yaklaşık yüz kişilik bir yönetici kadrosu göndermişti oraya.
Evet, bunu soracaktım tam olarak. Bu yönetici kadrosunda ne olacak bundan sonra?
Ama e, insanlarımıza silah doğrultmuş, kat, e, katliam yapmış kişilerin bir yargılanması tabii ki olur. Geldiğimiz noktada terör örgütü elebaşısı da aynı açıklamayı yaptı zaten geçen gün. Ee, yani ulusal bir devlet kurma imkanı yok artık burada.
Evet.